Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz konut. Faiz oranlarında gözlenen kısmi gevşeme ipotekli konut satışlarına da olumlu yansıdı. Nisan ayında ipotekli satışlar yüzde yüz kırk yedi artarak on yedi bin dört yüz altmış beş oldu. Bu satışlar toplam konut satışlarının yüzde on dört nokta sekizini oluşturdu. Özellikle yılın ilk dört ayında kredili satışlar yüzde doksan dokuz nokta dört artarak altmış dokuz bin yüz doksan dört adede ulaştı. Ocak-Nisan döneminde ülke genelindeki konut satışları geçen yıla göre yüzde yirmi yedi nokta dokuz artarak dört yüz elli dört bin yüz kırk beş oldu. Bu rakam Türkiye konut piyasası tarihinde ilk dört ay içinde en yüksek satış miktarı olarak dikkat çekti. Önceki rekor iki bin yirmi iki yılında dört yüz elli üç bin yüz yirmi bir konutla kırılmıştı. Arkadaşlar şimdi bu böyle devam ederse fiyatlar yukarı gidecek gibi. Bunu acilen engellemeleri lazım, yoksa biz bu enflasyondan kurtulamayacağız. Kazandığımız para ile ne rahat geçinebileceğiz ne de bir şey alabileceğiz. Zenginle fakir arasındaki makas iyice açılacak. Konutlara kredi verilmemeli. Özellikle birden fazla ev alanlara ve lüks konut alanlara karşı yasaklar getirilmeli. N A S politikasının başlangıcı Kasım iki bin yirmi bir, bitişi Haziran iki bin yirmi üç, uygulama süresi yaklaşık bir buçuk yıl. Sonuç, faiz karşıtı politika sona erdi. Geleneksel para politikasına dönüş başladı ama iki bin yirmi iki yılı bizim için göstergedir. Bakın rekor kırmışız. Böyle devam ederse çok kötü duruma düşeceğiz. Bu duruma tepki göstermek için yorum yapmayı, beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.